Sevgili anne adayları, oldukça önemli bir şey bu, görüntü bu. Şimdi bize ayrıntılı muayene için ya da detaylı muayene için ne zaman gönderilir? 20-22 haftada. Halbuki bu hastalarımızı biz 11-14 hafta arasında görseydik eğer, doğumsal hastalıkları yakalama oranımız burada çalışmamızda görülüyor ki birinci trimester 11-14 haftada %50 civarında. Yani 100 bebekten 50'sinin doğumsal hastalığının ilk 3 ay içinde teşhis etmek mümkün. Bir başka deyişle 12 hafta teşhis edilecek bir hastalık için 20 haftayı beklemek 2,5 ay boyunca geç kalmayı gösterir. Dolayısıyla erken gebelik birinci trimester muayenesi son derece değerlidir ve bu işin uzmanı tarafından yapılırsa.